Alt yazı açayım.
Don't play with a girl's heart, she has only one. Play with her boobs, she has two. Don't be a
Ne oluyor ya?
pussy, eat one, eat one. If you don't eat pussy, you won't get one. Every girl needs a tongue massage, give one. Don't be a pussy, eat one, eat one.
Oğlum bu yapay zekayla harbi şarkı yapıyordu ki onlara benzemiş amına koyayım. Bir de adam harbiden İngilizce türkü yapmış lan.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day, sex day.
Sex Day mi?
Every day is notional orgasm day. Are you coming? Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day, sex
Şimdi geliyor musun? Duygusal olarak mı geliyor musun yoksa hani seks adı altında mı? Şimdi şarkıyı bir anlayamadım orada tam. Ben mi orayı yakalayamadım hocam?
day. Vine me, dine me. sixty-nine me.
Beni bul altmış dokuz. Anlamlı bir şarkı olmuş bu arada. Pusi musi diyor şarkıda. Ne iş? Ya. <laughs> Gençler ben beğendim hocam, ben söyleyeyim size. Buna kötü diyenler utanır, ben söyleyeyim hocam. Yarın bir gün yapmayın.
Don't play with a girl's heart, she has only one. Play with her boobs, she has two.
Hobbit Emo ile Turabi ikili iyi olabilir hocam.
Don't be a pussy, eat one, eat one.
Eat one.
If you don't eat pussy, you won't get one. Every girl needs a tongue massage.
Oğlum lan bu çeviri yanlış mı? Harbi böyle ne oluyor amına koyayım ya? Lan bu türkü mü? Seks şarkı ne oluyor amına koyayım ya?
Give one.
Doğru mu bu?
Don't be a pussy, eat one, eat one.
Eat Sunday, Sunday, sex day.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day, sex day. Every day is notional orgasm day. Are you coming?
Sunday, wet day, Thursday, freak day, sex day.
Sex Day, yeah.
Wine me, dine me.
<laughs> Oğlum ben beğendim beyler. Ben söyleyeyim size.
sixty-nine me.
Tam bizim yayınlık şarkı işte amına koyayım ya. <laughs> Hobbit ama bir gün sen de böyle olacaksın lan. Vallahi bir gün sen de böyle olacaksın.
Monday, Sunday, wet day, Thursday, freak day, sex day.
Sex Day.
Every day is notional orgasm day. Are you coming? Monday, Sunday, wet day, Thursday, freak day, sex day.
Sex Day.
Wine me, dine me. sixty-nine me. Wine me, dine me. sixty-nine me.
<laughs> Güzel bir yayın başlangıcı oldu. Yeni yayın başlığı şarkımı aldım hocam bunu. Sex Day özellikle beni en çok hem düşündüren hem de böyle nasıl derler yani duygusal olarak böyle bir şeyler hissettiren bir şarkı olmuş harbiden. Ben Tur abiye teşekkür ederim. Olay bu abi. Olay bu. Harbiden olay bu. Sex Day abi bak. Sex Day inanılmaz iyiydi ya. Vallahi inanılmaz iyiydi ya. Ya İngi- abi İngilizce olarak şöyle bir şey lazımdı. Harbiden lazımdı ya.